Evet, yeni iş yerimde ilk günüm. İnşallah güzel geçer bakalım. İnşallah kendi dükkanımda olur. Ustam, ustam, ustam gelmiş. Tövbe. Usta bu saatte gelir miydi? Ustam, ustam sen niye geldin bu saatte ya? Bir şey mi oldu ya?
Halil, buranın hali ne?
Ne oldu ustam?
İçeriği görmüyor musun? Bomboş.
Nasıl olur ustam ya? Kilitledim kapıları ben. Ne olmuş burada?
Emin misin öyle açık bırakmadığına?
Yok ustam ya. Kapattım kapıları ya.
Kameralar kayıt alıyor mu?
Alıyor ustam, ben kontrol etmiştim, alıyor.
Şu kayıtlara bir bakalım.
Tamam ustam.
Bende uygulama var Halil. Gel bakalım.
Tamam bakalım ustam. Ustam hırsız girmiş. Hayda, görüyor musun aksini ustam ya?
Halil, daha ilk günden bunlar nasıl olacak? Nasıl toparlayacağız?
Ya ustam yapma ya. Vallahi isteyerek olmadı ya.
Of Halil of, ben gidiyorum.
Ustam ama ustam söz sana bulacağım o hırsızı. O hırsızı bulup sana getireceğim ustam. Gör de bak.
Tamam Halil, ilgilen burayla, ben dükkana geçiyorum.
Hayda ya. Şu adamın bir eşkalini belirleyebilsem karakola gidip karakola vereceğim be. Bıktım ya. Kardeşim niye soyuyorsun ya? Yani yeni açılan dükkanı niye soyuyorsun? Delireceğim ya. Ustam, ustam. Neredesin ustam? Sana söyleyeceklerim var.
Halil.
Ustam ben bunları polise şikayet etmeye gidiyorum ustam. O adamı bulacağım.
Olmaz Halil.
Yüzü de görünüyor ustam ya.
Olmaz. Hayır Halil.
Ya niye ustam?
Halil, ben bunları araştırdım. Bunlar çok tehlikeli insanlar.
Yapma ya ustam.
Öyle Halil. Onları şikayet edemeyiz. Öğrenirlerse mahvederler bizi.
Deme usta ya. Yanlarına mı bırakacağız bunu?
Bu işi kendimiz halletmemiz lazım Halil. Olmaz böyle.
Nasıl halledeceğiz usta?
Bir yolunu bulacağız Halil. Halil gel arabaya.
Ustam bindim yanına ben.
Hadi Halil.
Haydi gidelim ustam. Ustam yakında mı bunların yerleri ya?
Çok uzak değil Halil.
Anladım ustam. Demek yerleri bura ha. Çok büyükmüş gerçekten.
Evet Halil.
Ustam beni dükkana bırak o zaman. Bir şey düşünelim bari.
Bırakayım Halil.
Bir şey düşünelim. Ah ustam ah, ne yapacağız bilmiyorum. Ustam benim dükkana da yakınmış ya. Arabayla hemen varıyoruz.
Evet Halil. Hedefleri bak sen misin Mersin.
Aynen öyle ustam. Tüm malzemeler de yepyeniydi gerçekten.
Halil, benim araba dükkanda kaldı. Senin arabayı alsam olur mu?
Olur ustam olur, al sen.
Tamamdır, akşam getiririm.
Görüşürüz ustam. Görüşürüz.
Bir ustamı arayayım. Alo ustam.
Alo efendim Halil.
Ustam, seninle konuşmamız lazım.
Buyur Halil, konuşalım.
Acil. Telefonda konuşamayız ustam. Buraya gelmen lazım.
Tamamdır Halil, geliyorum.
Hoş geldin ustam, hoş geldin.
Hoş buldum Halil. Ben de konuşmak istediğin konu neydi?
Ustam.
İçeri geçelim mi istersen?
Doğru diyorsun ustam. İçeri geçelim.
Evet, zaten buraya yakınlar.
Şimdi ustam.
Evet Halil.
Of of. Bir silah deposu buldum ustam. Orada silah satıyorlar. Oradan silah alalım ustam. Atlayalım bir tane arabaya. Akşam gidelim, malları geri alalım. Ruhları duymaz. Nereden anlayacaklar bizim aldığımızı?
Halil, biz böyle kötü işlere bulaşamayız ama. Farklı bir yöntem bulmamız lazım.
Ustam başka çare yok diyorsun. Polisi karıştıramayız diyorsun. Biteriz diyorsun.
Of of.
Ben götüreceğim seni usta. Sen sıkıntı etme konumunu.
İyi, ne zaman diyorsun peki Halil?
Yarın bu işi halledelim ustam. Gidip alalım silahları.
Tamam. Yarın silahları alıp akşamdan işimizi bitirelim.
Tamamdır ustam. Ustam geldi. Hoş geldi. Sefalar getirdi.
Hoş bulduk Halil, hoş bulduk. Hallettin mi işlerini?
Hallettim ustam. Gel benim arabaya binip gidelim.
O zaman arabayı dükkana sokayım, bekle.
Tamamdır ustam. Onu da çalmasınlar maazallah ya.
İnşallah.
Haydi gidelim ustam. İşte burası ustam. Haydi inelim hayırlısıyla.
İyi bakalım Halil.
Haydi bismillah.
Halil, freni çektin mi? Gidiyor araba zaten.
Çektim ustam, çektim.
Ha, tamam. Neresi Halil?
Ustam. Bak bu depoda mallar. Haydi alalım. Ustam, sen yükle bagaja.
İyi Halil, hadi gel.
Ustam bu işi akşam bitiriyoruz.
Ben hala içimde çok kötü bir his var Halil.
Vallahi ustam mecburuz.
İyi bakalım hadi.
Hadi bakalım ustam, geri dönelim. Vakit geldi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ustam.
Halil.
Allah, el frenini çekmeyi unuttum ustam.
Halil, arabayı içeri al.
Bir dakika ustam. Bir dakika, bir dakika. Ustam kilitliyim, dışarıda dursun ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, takma sen.
İyi tamamdır Halil, gel.
Geliyorum ustam, araba hazır mı?
Hazır Halil, hazır, gel.
Senin araba nerede usta asıl?
Senin dükkanda bıraktık Halil orada.
Ha, unuttum ustam ya, tamam.
Alırız.
O usta şekil olmuş. Güzel güzel.
Tabii Halil.
Haydi ustam, hadi bakalım.
Aa, geldik ustam, hadi inelim. Burası.
Halil, direkt arabayla mı gidelim yoksa önce bir kendimiz mi yürüsek?
Önce bir yürüyelim ustam.
Halil, yanlış yere gidiyorsun Halil.
Ha ustam.
Aşağı taraf.
Ustam benim kafa yandı ya. Kafam dalgın biliyorsun.
Doğrudur Halil, yaşadıklarımız normal değil. Hadi gel.
Doğru diyorsun ustam. Ustam sen niye buraya park ettin o zaman arabayı?
Arkayı görebilmek için Halil.
Ustam. <laughs> Ustam senle iş yapan <laughs> aklım olmaz olsun.
<laughs>
Ustam ustam dur. Benim tamir eşyaları burada.
Ne oldu Halil?
Baksana bu konunun içinde. Hemen bunu da yükleyelim.
Daha içeri almamışlar.
Hemen
Dur, arabayı yanaştırıyorum, çok ağır bunlar.
ustam sen yükle. Ben bir bakıyorum etrafa ustam.
Sen yükle lan. Ustana iş mi yaptırıyorsun?
Ya ustam tamam ben yüklerim. Özür dilerim ustam.
Hadi Halil, acele et.
Hadi taşıdım ustam hadi.
Gel Halil, bin.
Bindim ustam gidelim.
Hemen kaçmamız lazım Halil buradan. Az sonra gelirler.
Ustam her şeyi almadık ama.
Halil, şu an daha fazla alamayız.
Ustam şu koliden de bir şey alsaydık.
Dur Halil, şurada diğer malzemeler.
Ustam ustam bakın. Usta in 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 in. Hızlı hızlı hızlı. Çabuk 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 getir arabayı.
Oğlum arabayla gelsene, niye koşuyorsun?
Ustam çok heyecanlıyım. Ustam ilk defa çalındı eşyam. Ne yapayım yani? Her gün çalınmıyor ya.
Olsun Halil, hadi.
Yüklüyorum ustam, yüklüyorum yüklüyorum.
Yükle hadi, bin hemen. Bekliyorum.
Yükledim ustam haydi. Bas bas bas.
Halil bin, Halil bin, Halil bin.
Bas. Ustam sesler duyuyorum ustam. Çabuk bas gaza bas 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 bas.
Galip'ten geliyordur o sesler. Bana gelmiyor çünkü.
Ustam deme öyle ya. Hadi kaçalım buradan. Hadi ustam bas gaza. Geldik ustam geldik.
Evet Halil.
Haydi.
Al arabanı, şimdi senin dükkana gidiyoruz. Bunları bırakmamız lazım.
Tamamdır ustam. İneyim ustam hemen.
Hadi Halil, döndür arabayı hemen gel.
Geliyorum ustam hemen. Haydi bakalım dükkana. Bas gaza. Usta hadi malları yükleyelim ustam. Şöyle koyalım arabayı. Haydi ustam yükleyelim şu malları. Malların tamamı yüklendi usta.
Tamamdır Halil, görüşürüz, ben gidiyorum.
Görüşürüz ustam görüşürüz.
Hadi görüşürüz, eve git sen de.
Allah'a emanet. Ben de evime gideyim. Oh bugün de pazar. Oturuyorum mis gibi. Bak kapımın önünde. Ana mesaj geldi. Dur bakayım. Kahretsin. Hemen ustamı aramalıyım. Hemen hemen hemen. Hatta hemen gideyim dükkana. Hemen. Bas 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 bas.
Hemen şu arayayım. Alo usta, usta.
Buyur Halil, sakin ol.
Usta, öğrendiler malları aldığımızı. Bizim aldığımızı da öğrendiler. Kamera varmış ustam.
Nasıl öğrendiler Halil? Oraya hiçbir arabayla gitmedik ki ama. Göremezlerdi zaten.
Usta kamera vardı diyorum. Anlamıyor musun? Usta tamircideyim, gel. Neredesin ya? Uf, pazar diye sen de mi gelmedin ya usta?
Halil, bugün
Ha, ustamla geldi. Usta, usta yandık usta, yandık usta.
Sen nereden öğrendin Halil bunları?
Ya usta, bana yabancı bir numara mesaj attı ustam ya. Hem de yurt dışı numarasıydı.
O zaman bizi biliyorlar Halil.
Ne yapacağız usta?
Halil, bir şey yapmamız lazım. Onlardan kaçmamız çok zor.